Bir sene tasarrufat yaptıkları için o müridin de, o salikin de bir kabiliyetli olması lazım. Onda bir cevher olması lazımdır. Onda bir aşık, muhabbet olması lazım. Seyda-i Malay Cüzeyri çok büyük bir aşıkmış. Demiş ki, ger kure-i haddad-ı nebitin te haddad-ı çiket. Bir haddadın ateş yeri olmasa, o ateş oraya koymasa, o demiri içine koymasa, ısıtmasa ne yapabilir? Yapamaz. İlla ki onun bir şeysi olması lazım, ateş yeri olması lazım. Ger kabiliyet çünebeti hikmeti üstad-ı çiket. Eğer kabiliyet olmasa, zevali onun mürşidi ne yapabilir? Kabiliyet yok. Demiş gel tüle hadda sayyad-ı nebitin te sayyad-ı çiket. Eskiden bir tacı vardı. Tacilerle gidiyordu neçire ava çıkıyordular. Eğer o tacı olmasa, o eskiden böyle silah falan yoktu. Tacıyla gidiyordular. Tacı tutuyordu ama tacı yemeden sahibine teslim ediyordu. Eğer tacı olmasa e, eli boştur, ne yapabilir? Bir sayat, bir şey yapamaz ki. Bir av, bir şeyi elde edemez. Bu da böyledir. İlla ki bir, mesela birisi gidiyor, bir on sene, yirmi sene amel ediyor. Nedir, ben halife niye olmadım? Ya senden kabiliyet yok. Allah vermemiş. E vermese zevali murşid ne yapabilir? Seyda-i Malay Cüzeyri bunu söylemiş. Cezbeya seyra suluki be muhabbet nabitin. Cehdeya be aşkı hub çendakiri be fayda bu. Makamat, yüksel makamatta erişmek için, gitmek için aşık muhabbet olması lazım. Aşıksız olmaz. Cezbeya, seyra, suluki be muhabbet, suluk yani terakki etmekle illa ki muhabbetle aşıkla olur. Cehdeya be aşkı hub çendakiri be fayda bu. Çok kişiler cehd etmişler. Tabi Allahu Teala kimseyi emeğinden mahrum etmez. Yani halifelik makamına gelmez, gelmez. O kabiliyet yok, o cevher yok, olmaz. Muhakkak bir sevap kazanır, bir şey olur. Sağlık, iyi bir sağlık olur, evliya olabilir ama halife olamaz. İlla aşıkla terakki olur. Muhabbetle, Allah'ın muhabbetiyle terakki olur.